iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı Türkiye'de eğitimin karşı karşıya olduğu ve geçtiğimiz yıllar içinde birikerek büyüyen sorunların gölgesinde açılmıştır. Özellikle son birkaç yıldır derinleşen ekonomik kriz sonunda artan fiyatlar okul masraflarında ciddi oranda arttırmış, çocuk okutan ailelerin bütçelerini derinden sarsmaya başlamıştır. Türkiye'de eğitim sistemi uzun süredir ciddi sorunlarla karşı karşıya. Eğitimin temel sorunlarına yönelik çözümsüzlük politikaları bizzat iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı eliyle yapılan yasal düzenlemeler ve fiili dayatmalar eşliğinde sürmektedir. Siyasi iktidarın eğitim alanında uzun süredir kendi siyasal ideolojik hedefleri doğrultusunda attığı adımlar, çeşitli vakıf ve dernekler işbirliği, derneklerle işbirliği halinde hayata geçirilen dini eğitim merkezli uygulamalar, başta öğrenciler olmak üzere öğretmenler, eğitim emekçileri ve velileri doğrudan etkilemektedir. ÇEDES projesi kapsamında okullarda manevi danışman sıfatıyla imam ve vaiz görevlendirmesi gibi politika ve uygulamalar bulunmaktadır. İzmir, Eskişehir ve Tekirdağ'da başlayıp hızla ülke geneline yayılan bu projeyle zorunlu din derslerinin yanı sıra seçmeli derslerde zorunlu hale getirilmektedir. ÇEDES projesi başta olmak üzere laik yaşam, laik eğitim, laik yaşam ve eşit yurttaşlık talebiyle uygulamalara itirazı olan bizler on altı Eylül saat on yedide İzmir Gündoğdu Meydanı'nda bir bölgesel miting düzenleyeceğiz. İmam Hatip okulları öğrenci sayısı sınırlı kalmasına rağmen bu konuda inat eden Milli Eğitim Bakanlığı bir an önce deprem sonrası çürük raporu verilen iş yerlerimiz için gereğini yaparak tekli eğitim yapılabilecek uygun eğitim ortamları oluşturmalıdır. Öğrencilerimiz için bir öğün ücretsiz yemek ve eğitim emekçileri için barınma ve ulaşım için destek ödemeleri yapmalıdır. Mevcut eğitim sistemi okulda ve toplumsal yaşamın her düzeyinde rekabeti, hizmetin bedelini ödemeyi, öğrenci ve velileri müşteri olarak görmeyi hedeflerken eğitim sistemi içerisinde sınıfsal eşitsizlikler giderek derinleşmektedir. Ataması yapılmayan binlerce öğretmen atama beklerken yüz binden fazla meş-, meslektaşımız ücretli öğretmen olarak çalışmaya devam etmektedir. Geriye kalan öğretmenlerin bir kısmı özel sektörde zor koşullarda çalışmaya mecbur kalırken önemli bir kısmı da mesleği dışında çalışmakta ya da iş aramakta, iş bulamayanlar ise hayatlarına son vermektedir.
Oysa eğitim öğretimin yüz binlerce öğretmene daha ihtiyacı var ve bir an önce atamalar yapılmalıdır. Eğitim ortamında çalışan eğitim emekçileri baş, uzman, düz, sözleşmeli, ücretli, taşeron ve benzeri adlarla ayrıştırılmakta ve rekabet ortamı ile binlerce işsize hedef haline getirilmektedir. Eşit işe eşit ücret mücadelemiz her zamankinden daha önemli hale gelmiştir. Ayrıca haksız hukuksuz yere işinden ekmeğinden edilen ihraç arkadaşlarımız hala öğrencilerinden, okullarından ve meslektaşlarından uzaklar. Bir an önce tüm haklarıyla birlikte arkadaşlarımız işlerine iade edilmeli ve bu hukuksuz uygulamaya yol açanlar hukuk karşısında hesap vermelidir. Bunun için sonuç alıncaya kadar mücadelemizi sürdüreceğiz.